İyi mi?
Yaz aylarında artan güneş ışınları ve ısıdan korunmak için ucuza alınan kalitesiz cam veya plastikten yapılmış gözlüklerin kullanılmamasına karşı uzmanlar uyardı.
Özellikle göz kapağı derisinde gözün beyaz kısmını saran zar tabakası olan konjonktivada kanser oluşumuna neden olabiliyor.
Göz hastalıkları uzmanı Meltem Toklu, gözlerin güneş ışınlarından nasıl korunabileceği hakkında açıklamalarda bulundu.
Ana sebep ultraviyole ışınları. Ayrıca uzun süreler boyunca güneş ışığına maruz kalmak katarak rahatsızlığının erken dönemde oluşmasına neden olabiliyor. Mutlaka güneş gözlüğünü öneriyoruz hastalara. Ama bu güneş gözlüklerinin hani dışarıdan başka bir yerden değil, gözlükçülerden alınmış, Sağlık Bakanlığı onaylı, ultraviyole filtreli, mümkünse polarize ışığı süzen gözlükler olması gerekiyor. Ve bunun yanında en önemlisi göz çevresini örterek yüze oturmalı, koyu camlı olmalı, her yerde aynı renkte olmalı ve güneş gözlüğünü mutlaka da güneşte kullanmamız gerekiyor.